Gece 4. Beyoğlu'nda tek başına yürüyen bir kadın iki erkek tarafından durduruluyor. Yol kesme, zorla öpme, yere düşürüp üzerine çıkma. Saldırı güvenlik kameralarına tamamen yansıyor. Olayın üzerinden bir yıl geçti. Sanıklar tutuklu yargılandı, karar açıklandı ve aynı duruşmada tahliye edildi. Şimdi bu dosyayı hukuken en sade ve net şekilde özetleyelim.
Bu fiilin adı çok net. Cinsel saldırı. TCK 102 kapsamında. Cezası 5 ila 10 yıl arası. Yani temel olarak en az 5 sene ceza verilebiliyor. Eylem iki kişi tarafından birlikte işlendiği için nitelikli hal uygulanır. Ceza yarı oranında artırılır. Olayın koşulları ağır. Gece 4. Kendini koruyamayacak durumda. Bu durum hukukta savunmasızlıktır ve TCK 102 3. fıkra A bendi kapsamında ceza yeniden artırılabilir.
Bu iki nitelikli hal birlikte değerlendirildiğinde temel cezayı alt sınıra yakın değil de 8-10 yıl bandında belirlense arttırımlarla birlikte ceza 12 yılın üzerine çıkarılabilirdi. Fakat dosya detaylarına hakim olmadığımız için bu konuda kesin bir değerlendirme yapamıyoruz. Bazı hukukçular mağdurun hareket özgürlüğünün engellenmesi nedeniyle TCK 109 kişiyi hürriyetinden yoksun kılma suçunun da ayrıca uygulanması ve ceza olarak üstüne eklenmesi gerektiğini düşünse de Yargıtay uygulamasında bu fiil özelinde genellikle ayrı bir suç olarak kabul edilmiyor. Peki mahkeme ne yaptı? Sanıklardan biri 9 yıl, diğeri 7 yıl 6 ay hapis cezası aldı. TCK 109 yönünden ise her iki sanık da beraat etti. Ve en çok sorulan soru, bu kişiler neden dışarıda? Türk hukukunda bir cezanın infaz edilebilmesi için kararın kesinleşmiş olması gerekir. Sanıklar yaklaşık bir yıl tutuklu kaldı ve karar henüz kesinleşmediği için mahkeme ölçülülük ilkesi gereği tutuksuz yargılamaya geçilmesine karar verdi. Bugünkü statüleri nedir? Cinsel saldırıdan mahkum edilmiş ancak hükmü kesinleşmemiş sanıklar. Bu dosya bize önemli bir gerçek hatırlatıyor. Cinsel saldırı suçlarının alt sınırları toplumun adalet beklentisini çoğu zaman karşılamıyor.
Nitelikli hallerin uygulanıp uygulanmaması cezanın seviyesini ciddi biçimde değiştiriyor. Peki sizce verilen ceza yeterli mi? Savunmasızlık veya TCK 109 ayrıca uygulanmalı mıydı?
Yorumlarda buluşalım. Hukuku beraber değerlendirelim. Ayrıca kanalıma destek amaçlı takip edebilirsiniz.